Günaydın arkadaşlar. Saat altı on bir. Yine baskın bir video oldu aslında benim için. Ee, dün akşam bir karar verdim. Ee, Almanya'ya mı gitsem diye böyle boş günüm vardı. Baktım bilet var, Berlin'e bilet aldım. Ee, şarjım yüzde doksan üç. Hiç arabayı falan şarj etmedim, düşünmedim. Zaten İstanbul Havalimanı'na gideceğim. Çok yakın, doksan kilometre. Git gel yapacağım. Berlin'den birkaç sipariş verdim şu anda oraya. Kuzenimin evine. D J I drone, aksiyon kamerası ve mikrofon istedim kanal için. E, ilerideki videolar için. E, onları almaya gideceğim. Bulabilirsem Tesla'nın yatağını alacağım. Belki orada başka elektrikli arabalar görürüm. Belki bir video içeriği çıkar diye. Şu anda kaydı başlattım. yüzde doksan üç şarjla hiç hız kasmadan, yani şarj menzil uzun gitsin diye kasmadan yaldır yaldır İstanbul Havaalanı'na gideceğim. sekiz kırk beş uçağıyla birlikte Berlin'e kısmetse gideceğiz. Hep beraber videoya daha başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, geldim şimdi. Şu anda Kuzey Marmara'ya girdim arkadaşlar Tem'den sonra. Tem'de yüz otuz sınırla, burada da yüz elliye sabitledim. İleride gişeler var, onu geçeceğim. Tekrar yüz elliye alacağım. Bu şekilde gideceğim. Geldim şimdi. Biraz da limanın içinde turladım. Şarjım yüzde elli. Hava on iki derece. Ortalama ne? doksan üç kilometre, elli iki dakika, yirmi dört nokta bir kilowatt. Yani gördüğünüz gibi eğer bu hızlarda sürekli gelirsek araba iki yüz elli kilometre civarında anca yapabiliyor. Biz bunu tercih etmiyoruz. Daha yavaş kullanımla, biraz daha menzili uzatarak ve daha güvenli tarafta kalarak, en azından ben genelde öyle kullanıyorum. Şu anda deneyeyim diye, göstereyim diye hızlı geldim. Bu sefer de erken geldim. O yüzden öyle oyalanıyorum şimdi. Durum bu şekilde arkadaşlar. Berlin uçağına geçeceğim. Gittiğimde umarım bir Tesla Shop vesaire oralarda bulabilirim. Ve bazı ürünler almak istiyorum. Onları da alırız. Birlikte güzel bir içerik çıkar umarım. Berlin buz gibi ve yağmurlu arkadaşlar. Şimdi bir Tesla Store gördüm. Ee, oraya doğru gideceğim. Ee, yatak vardır umarım. İlk almak istediğim şey tabii ki kamp için yatak. Evet. Şu A V M'lere de X-ray olmadan girmek bir boşlukta hissettiriyor. Tam çantayı çıkartıp koyacak gibi oluyorum. Elimde kalıyor. <clears throat> İşte Tesla Store. Bir test sürüşü mü yapsak, ne yapsak? Available diyor. Önce şöyle dışarıdan bakalım neler var. Aa, robot veriyorlar mı? Başka? Evet. Çocuklar için çok güzel. Bakalım başka store'da ne var?
Şapka, anahtarlık, yastık, eşofman, bere. Bere güzelmiş yalnız. Tişört, çeki demiri, başka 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 maketler, şapka, bere. Bere güzelmiş. Jilet, yalnız Model üç jilet. İstiyorsan bir de dene falan dedi. Yani Türkiye'den geldim dedim. Şimdi gerek yok böyle şeylere. Önemli değil diyor. Sen ne istiyorsan takıl diyor. Video kaydı da serbest dedi. O spoiler çok iyi. Model üç. Açtık. Şöyle geniş açı. Şu şekilde. Evet. Tekrar dar açıya geçelim. Koltuk biraz geriye. Evet, showroom modus activate. Beklen. Şimdi dil değiştirmeyeyim bari de nasıl yapalım şöyle. Bunun daha mı bir değişik sanki? Daha bir farklı duruyor bunun ekranı. Ekran teknolojisi çerçeveleri olarak. Burada yine buradaki koltuğu öne geri alma işlevi. Şunu şöyle iki dakika Türkçe yapsak ne olur? Direksiyon bu şekilde. Sinyal yakıyor. Sağ sinyal. Bastığımda söndürüyor sinyal tuşuna. Ee, dokunmatik. Pardon, dokunmatik değil. Şöyle zoom kaybolmuş, pardon. Tuş dokunmatik değil, mekanik. Yani bastığımda içeri giren bir mekanizma da var. Ee, ama altında titreşim motoru var. Bastığınızda öyle hissettiriyor. Burada farlar var. Şunu anlamadım. Hız sabitleyici. Silecek. Direksiyon bu şekilde. Kapısı vesaire aynı. Burada sadece bunun içinde de bu kaplamadan var. Model Y'de bizimkilerde yoktu. Bunun içi de aynı bu şekilde yumuşak. Buraya bak bakarsak aynı. Bu kalkıyor. Bu da içe doğru gidiyor. Bardaklığı gizlemişler. Güzel olmuş. Burası yine aynı. Başka ön tarafta karbon detaylar var. Güzel ya. Yani bu arabanın önünü daha rahat görüyorsunuz dikkat ederseniz. Daha geniş, daha kaslı bir hissiyat veriyor ve daha hakimsiniz araca. Evet, Türkçe'ye çevirdik bakalım. Bakalım farklı ne var? Dinamikler.
İvmelenme sakin, standart insane, sürüş standart spor, direksiyon sertliği tamam, pist modu tabii ki. Şarjlar yüzde seksen demiş. Otomatik direksiyon çift tıklama yaptım. Kilitler aynı. Işıklar, vurgu ışıkları diye bir şey var. Tavan ışıkları burada, ayak boşluğu ışıkları burada. Koltuğu göstermiştim. Ee, ortada ısıtması yokmuş. Ekran şöyle koyu yapalım. Bence daha güzel. Hah, şimdi oldu. Şarj, servis aynı. Hocam biraz hava basarsak yalnız. Yazılım on bir kilometrede henüz. Çok iyi. Navigasyon, yol bilgisayarı, Wi-Fi, Bluetooth. Vites buradan değişiyor. Dörtlüsü yine yukarıda. Orada bir kameramız mevcut tabii ki. Kamera demişken şuradan, ha, o da yok. Kameraları da gösteremiyorum. F S D kabiliyeti var. kırk beş otuz iki yazılım gelmiş. Bu da bu şekilde. Klima menüsü. Showroom modunda klima devre dışı. Klima koruyucu devre dışı. Tamam. Başka harita. Oh. Bayağı iyi. Onlar zaten vardı. Hmm, arkadaki ekrana geldi gözüm. Şimdi ona bakacağım. Burada da bunlar var.
If you like, you can test drive it.
Not now. Yeah, thank you. Evet, illa test drive yap deyip duruyor. Yani beni de gaza getiriyor bu. Neyse. Sinema aynı. Şimdi ben bir arkadaki ekrana bakayım, onu merak ettim. Arkadaki ekran çok sevimli. İşte Juniper'de olması gereken bence birkaç şey var. Batarya, koltuk soğutma, arkada bir ekran. Tadından yenmez. Müziği kontrol ediyorsunuz, koltuklarınızın ısıtmasını kontrol ediyorsunuz, klimanızı bireysel olarak bu tarafa açabiliyorsunuz. Oo, süper. Ayarlar yaptım. Ekran temizleme modu var. Bluetooth cihaz ekleyebiliyorsunuz, oyun oynayabiliyorsunuz. Vallahi harika. Şu ekran geldiği anda tamam işte. Buradan aç YouTube'u, dinleye dinleye ön taraftan git. Şu an bize de geldi ama browser üzerinden. Buradan da YouTube seyir halindeyken muhtemelen açıyorsunuz. Kimse size bir şey demiyor. Hemen müziği kapat. Arkası da bu şekilde. Hoparlörler şurada mevcut. İç kapı kaplaması yine burada var. Burada bir aydınlatma, orada bir aydınlatma. Müthiş. Şöyle bir geniş alalım. Harika. Güzel araba ya.
Bagaj güzel. Alt tarafta yine derince bir bagaj. Yan taraflarda bagaj. Güzel. Hem de böyle daha ufak açılıyor. Camla beraber kalkmıyor. Araç çok hoşuma gitti. Burada kamera. Jantlar, kaliperler yakıyor. Aşağıda kamera, radar yok yine. Hepsi orada. Burada da bizim Model Y. Aynı araç. Model üç fiyatları da böyleymiş. Uygun burası için. Performans elli sekiz bin dört yüz doksan. O ama şu, şu da bayağı iyi, yedi yüz iki kilometre. Test arabaları burada. Model üç Y S. Adam tutturdu illa test et diye. Vallahi yukarıydı aşağıydı. Şimdi teste çıkıyorum. İnanılmaz. bin beygir gücündeymiş arkadaş. Korkuyorum dedim, havada yağmurlu. Hadi hayırlısı bakalım. Ya inanamıyorum, adam Model S'i altıma gez diye verdi, bin beygir diye. Fena kaçıyor arkadaşlar araba. Garajdan çıkartana kadar beni bir yapıştırdı koltuğa. Ben şimdi dili Türkçe yapacağım. Ve devam. İnanılmaz. Çok heyecanlıyım. Yani bambaşka bir araç bu da. Ekran falan da canavar gibi. Şimdi buradan çık. Bir de bir saatim var diyor. Allah Allah dedim. Şuradaki yol test için uygun dedim adama. O da onayladı. Türkiye'de kaptırmadığımız ehliyeti burada kaptırmayalım da. Evet, hazırız. Silecekler dedi buradan. Devam. Şimdi çıkıyorum. Arabanın dönüşü bir tur, bir buçuk tur gibi dönüyor. Ama bayağı yumuşak bir hissiyat veriyor. Sanırım manevra kabiliyeti de bizimkilere göre bir hayli yüksek. Birazdan deneyeceğim. Ama şu direksiyonu sert mi yapsam? İvmelenme plate, direksiyonu sert yapalım. Hadi hayırlısı. Allah, bu ne ya?
Arabayı tutamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir enteresanlık var. Şimdi korkudan fazla dokunamıyorum da. Hem zaten karla karışık yağmur var. Yolları bilmiyorum. Ee, hız limitleri düşük. O yüzden böyle korunaklı korunaklı devam. Arabayı da nazar ettik arkadaşlar. Aldığımdan beri oynamıyordu. Sanırım internet e, bağlantısı yok. O yüzden internete bağlanamıyorum.
Şimdi hedefiniz sol tarafta.
Dolayısıyla rota da çizemiyorum. Reset attım yolda az önce. Düzelmedi. Böyle takılıyorum. Adam verdi gitti. Test için çok kötü bir saat. Şu trafiğe baksanıza, şimdi oraya da gidemiyorum. Şehir içi de trafik. Ne yazık ki öyle sıfır yüz falan yapamayacağım ama zaten bu bana yetti arkadaşlar. Fazla maceraya gerek yok elim memleketinde. Zaten internet şu anda çalışmıyor. Yol tarifi alamıyorum. Şöyle ev diyorum mesela. Gitmiyor. Yani böyle <laughs> saçma bir video oluyor bu da arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hala böyle güzel sürecek bir yer bulamadım. Çok trafik var arkadaşlar. Yağış da var ama telefondan bir G-metre açacağım. Ekran kaydı alacağım. E, bastığımda bakalım kaç G'ye kadar gösterecek. Onu merak ediyorum. E, umarım yani o faydası olur, onu görebilirim G'den. Diğer türlü anlayamayacağım ama ya bastığın gibi ya sırtını acıtır yani buradaki bu güç. Araç öyle bir sarıyor ki gaza basınca lastikler bak. Oh. İnanılmaz. İnanılmaz. Şöyle hatta bir tam sıfıra ineyim. Çok azıcık anlayacaksınız zaten. Araba birkaç tur <laughs> dönüyor. Yani işin özü bu. Fazla süremeyeceğim arabayı çünkü hiçbir yer bilmiyorum. Hava çok kötü, trafik çok fazla. Zaten bu heyecan bana yetti yani, o bin beygiri bastığınızda hissetmek. Lastikler kaç tur dönüyor zaten bu ıslakta ilk ivmelenirken. Korkutucu, ürkütücü yani. Çok rahat bir deneyimmiş. Gittim sadece yatak sordum. Yatak yokmuş bu arada. Sadece online'da var dedi. Online'da da şu anda stokta yok görünüyor. İşte illa sürecektin, sürmeyecektin falan derken Türkiye'den geliyorum dedim. Hani çok bilmiyorum buraları. Bizde de Y, Y'den başka bir şey satılmıyor dedim. Hatta S R'ın düşük güçlü olduğunu duyunca da çok şaşırdı Türkiye'dekinin. Öyle bir yakınlık oldu. Ondan sonra işte illa üçü de sür, S'i de sür, hangisini istiyorsan sür falan. Bu modda e, ya Türkiye'de de böyle olduğunu duyuyorduk da e, şimdi başka bir mem- memleketteyiz. Araba bin beygir ama ha, onluk bir şey yok sonuçta. Ehliyet alıp emanet ediyor. Tabii bir şey olursa yine bize. Ama daha fazla sürüşü devam ettiremeyeceğim şimdi. Hatta A V M'nin yerini telefonumdan tekrar bulmaya çalışıyorum otopark. Çünkü ekranı kullanamıyorum. Tekrar bir deneyeyim. Hah, şimdi, şimdi geldi ekranda.
Ekran bu şekilde geldi. A V M şurada. Ama kullanabileceğim hiç yani düzgün bir yol yok ki. Şöyle bak. Yok arkadaşlar, yani bunun gücünü hissedebileceğimiz, emin olacağım bir yol yok. Etrafta da bilmiyorum, binalar falan, resmi bir şeyler var. Laf getirmeyelim kendimize bu memlekette. Tekrar bir sürüşe çıkıyorum. Vites böyle. R'deyiz. Gel geri. D. Sinyale alışmak tabii zorluyor başta. El bir gidiyor kola. Sonra kol yok. Tekrar şöyle bassam ne kadar alır acaba? Duralım. Hmm, İnanılmaz.
Şimdi sağ tarafa dönerek Gertrud Kolmar Straße doğrultusunda gidin.
İnanılmaz. Bu ne böyle ya? Ben dönüp şu araçtan kurtulayım. Rahat duramıyor insan. E buranın kuralları da biliyorsunuz katı şimdi. Olmadık bir yere gireriz, bir hız yaparız. Sonra deporte. Bu arada bunun dönüş çapı gayet güzel arkadaşlar. Yani diğeriyle alakası yok Model Y ile. Şöyle hem yağ gibi çevirdiğiniz vakit çok güzel. Böyle dar yerlerde falan bununla korku yok. Şimdi bir de otoparkı bulacağız da.
Şimdi sağ tarafa dönerek.
Güzel. Özlemişim dönebilen arabayı. Tesla e, Model Y'den sonra. Şuradan tekrar dönelim. Hop. Müthiş. Geniş açı. Araba ya bayağı güzelmiş ya. Vallahi umarım Türkiye'de böyle böyle ucuz yollu bir şekilde. Ya ucuz yollu değil, normal de olsun. Tamam, diğerleri gibi olsun, yine gelsin. Bu araçlara ihtiyacımız var. Gelecekte neler olacak bilmiyorum. Bu arada yani yüzde yetmiş sekizde aldım galiba bataryayı. yüzde yetmiş beşe düştü. O da çok iyiymiş ha, o kadar basmaya. Süper. Şaşırtıcı. Yani bu araba nasıl zapt oluyor ben anlamadım. Şu nedir ya? Yalnız bu selektör Türkiye'de oyuncak olur ama. <laughs> Şuna baksanıza, tık tık tık. Buradan atıyor. Güzelmiş. Arabayı sağ salim park ettim arkadaşlar. Bana yeter bu. Ama bu yani vites kullanışsız gibi duruyor her seferinde eli oradan yapmak. Onu pek beğenmedim, uzun vadede can sıkacak gibi. Ama şu selektör işi güzel. Bastıkça. Sinyaller güzel. Bunlara alışıyorsunuz ama o vites hani zırt pırt ileri geri yapılacak yerlerde zor duruyor. Ben hiçbir şey deneyemedim işte, e, full self driving. Eyvah. Süspansiyon yükselt.
Bu neymiş? Ne var burada? Ekran. Ekran. Oh. Ekran dönüyor. Onlara bakalım madem. Güzel. O tarafa. Tabi dik olmuyor B Y D gibi. Hay aksi. Güzel. O tarafa da bayağı döndü. Süspansiyon yüksel çalıştı mı çalışmadı mı emin değilim. Boşalmak için uzun bas. Park etmek için uzun bas. Şöyle park yapsak. El frenini yaktı. Park etti. Direksiyon orta. Pist modunda. Hmm. Drift, yarış falan. Aman aman. Gerçekten çok tuhaf bir araba yani. bin beygir. Enteresan. E, trafiğe duyarlı seyir kontrolü, otomatik direksiyon. Onları deneyemedik. Ön sis, arka sis. Ve işte beklenilen, aranılan özellik Model Y'lerde koltuk soğutma. Şöyle üç kademe. Oh, üflüyor. Koltuk yapısını da göstereyim. Gayet güzel. Spor. Delikli kumaş zaten. Evet. Oo, serinlik harika. İnşallah Juniper'da bu olacak. Bunu ben nasıl görmedim az önce ya? Düşük. İniyor araba. Güzel. Şimdi bunu bir daha daha referanslı göstermeye çalışayım. Nasıl göstereyim? Şu. Şimdi yükselteyim. Çok yüksek. Geçici olarak yükseltildi diyor. Bu da güzelmiş. İşte olay bu, adaptif süspansiyon. Yani bunu hallettiğiniz zaman aracın sertliği diye de bir şey kalmıyor. Şöyle düşüreyim. Şimdi şu dışarıda gördüğünüz şunlar var ya, onu sıfırlayacağım arkadaşlar sağdakine. Şöyle sıfıra sıfır. İşte böyle düşü-, düşürüyor. Konfor, otospor gelişmiş. O sürüş konforu, tutuş müthiş yani. Araba bambaşka seviyede. Süspansiyon verisi göster neymiş? Ha, burada bunu da gösteriyor. Şimdi bu haldeyken yüksek yapalım. Değişiklikleri görebiliyorsunuz. Çok hoş ya. on altı milim, yirmi dört milim sol önde ben oturuyorum tabi. on altı milim. sekiz milim hasarım var arabaya. <laughs> Düşür. Çok hoş. Yani şu otoda kalsın. Otopilotu rahatlığı azaltma modunda kullan. Varsayılan sürüş yüksekliği. Alçak.
Değiştirdik yine bir şeyi. Bu, bu çok hoşmuş bu özellik. Bilmiyorum olacak mı video, nasıl olacak, çok parça parça ama kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle bir deneyim başıma geldi. Ben de paylaşmak istedim. Ee, Tesla Store'da Model S Plaid sürüşü yaptım, bin beygir. Ama tabii yani işte birkaç kayıt almaya çalıştım böyle sıfırdan elliye. İşte onun saniyesine bakmaya çalışırız videoda. G ölçmeye çalıştım. Bir de Model Y S R'da deneyeceğim. Oradaki G farklarından anlarız, e, ne anlama geldiğini onların. Şimdilik bu kadar. Video kapanacak mı kapanmayacak mı onu da bilmiyorum. Görüşmek üzere. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. Bugün ne? Cuma, on Ocak. Dün dokuz Ocak'tı ben Tesla'ya gittiğimde ve orada Model üçü çekerken özelliklerinden bahsetmiştim. Juniper için demiştim ki, ki arkadaki ekran, koltuk soğutma ve büyük batarya yeterli demiştim aslında onu gördükten sonra. Malumun ilanı oldu. E, açıklandı. Bence gayet güzel. Ondan sonra Model S Plaid'i sürdüm. Sürmeye çalıştım. bin yirmi beygir, sıfır yüzü bir nokta dokuz saniye diyordu adam. Ama gördüğünüz videoların hiçbirinde kickdown'a kadar gazı basamadım. Yarım gazda bile araç yerinde durmuyor. sıfır yüz yapamadım. Öyle bir boşluk bile yok yani. Ok gibi fırlıyor. O yüzden hani yarım gazlı şekliyle bile araç gördüğünüz şekilde. Bugün de bir çılgınlık yapıp Gigafactory'ye gitme kararı aldım. Deneyeceğim yani çünkü şimdi Berlin'de bir yerden çıktım. İlk defa geldiğim bir ülkede. Ertesi gün Gigafactory'ye gitmeye çalışıyorum. Birkaç aktarmadan sonra ulaşacağım. Hep birlikte göreceğiz. Karlı soğuk bir Berlin günü. O tarafa doğru gideceğiz şimdi. Fabrikaya geldim. Şimdi gözüme galiba yüzlerce wall konektör çarptı. Onları bir göstereyim istedim. Şöyle buradan başlıyor. Baksanıza. Arabaların hepsi şarjda. Güzel bir modifiyeli araba gördüm. Onu göstereyim şimdi. Değişik bir şey yapmış abimiz. Burası böyle boylu boyunca wall connector. Arka tarafta her yerde var. Opel de burada. Volkswagen de var. İlla diktatörlük yapmamış Tesla, başka araç giremez gibi. Her model burada gördüğünüz gibi. Vay vay vay, çok güzel. Hepsi şarjda. Diğer karşı tarafta süper şarjörler var. Şu arka tarafta. Ama inanılmaz sayıda bir wall connector var.
Evet işte. Yok mu bir Juniper ya? Mesai çıkışı var zannediyorum şu anda bir de. Herkes otobüs duraklarına gidiyor. Oh. Hava buz gibi. Şurada bir Midnight Cherry. Kahve makinesiymiş bu. Buradan. <laughs> Çok iyi. Şovlara bak şovlara. İndir hocam hadi. Teşekkürler. Teşekkürler. Kolay gelsin size. Bay bay. Evet, dünden bugüne ışınlandım arkadaşlar. Ee, Tesla fabrikasına gittim. Cybertruck olduğunu söylemişlerdi bayideki arkadaşlar. Cybertruck yokmuş. Ee, Juniper'ı da tabii orada göremedim. Koklatmıyorlar haliyle. Ee, öyle bir gittim sadece. Etrafını gördüm, gezdim. Başka görecek bir şey yok zaten. Hava çok soğuk olduğu için, akşam karanlığı olduğu için tekrardan video çekmedim dönüşte. Bugün de Berlin'den ayrılıyorum. İstanbul'a e, uçağım var akşam. Şu anda trendeyim, havalimanına doğru gidiyorum. Bu da böyle bir e, karışık bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.